AK Parti Çorum İl Başkanı Ahmet Sami CEYLAN ve AK Parti Merkez İlçe Başkanı Yaşar ANAÇ, İl Özel İdaresi'ni ziyaret ederek Özel İdare Genel Sekreteri Ömer Arslan ve müdürlerle toplantı yaptı. Ziyarette Özel İdare'nin çalışmalar hakkında görüş alışverişinde bulunuldu. Toplantıda AK Parti İl Başkanı Ahmet Sami CEYLAN ve AK Parti Merkez İlçe Başkanı Yaşar ANAÇ ve Özel İdare Genel Sekreteri Ömer Arslan birer konuşma yaptı.
Özel İdare Genel Sekreterimizi ziyaret etmemiştik ekibiyle. Çoktandır bir ziyaretimiz bulunmamıştık. Bu vesileyle de Merkez İlçe Başkanımız Yaşar Bey ile beraber bugün Sayın Genel Sekreterimizi ziyaretine geldik.
İl Özel İdaresi'ni ziyaretinde konuşan CEYLAN, toplantıda 2014 yılındaki çalışmalar, neler yapılabildiği ve önümüzdeki yılın programı ile ilgili görüş alışverişinde bulunacaklarını vurguladı.
Beraber de 2014 yılındaki çalışmalarımızı değerlendireceğiz. Neler yapabildiğimize bakacağız. Ve önümüzdeki yılın programını biliyorsunuz İl Genel Meclisi olarak performans programı onaylandı.
Beldelerin kapanması ile Çorum'un köy sayısının 759'a çıktığını kaydeden CEYLAN, bu sene içerisinde birinci kat asfalt olarak 65 kilometre, ikinci kat asfalt olarak 190 kilometre asfalt çalışması yapıldı ve stabilize dediğimiz çalışmada 700 kilometreye ulaştık.
Onunla ilgili de görüş alışverişinde bulunacağız. Merkezde bulunan 200 köyümüzle ilgili de ilçe başkanımız Yaşar Bey de mutlaka onlarla istişare edecek, söyleyecekleri vardır.
Halkımızın %87'si bu asfalttan yararlanıyor. %81 vatandaşımız kanalizasyona kavuştu.
Ben de olan bilgileri size aktarmak isterim değerli arkadaşlar.
252 köyün kilit taşı tamamlandı. İçme suyunda Çorum'da %100 tüm köylerimizde şebekeli su kullanılmaktadır dedi.
Baştan beri ben her zaman şunu söylemiştim. 2008 sene içerisinde değerli arkadaşlar 40 köyümüze kanalizasyon yaptık. 40 tane köyümüz 2014 yılında kanalizasyonu hizmetine kavuşmuş oldu. Aynı şekilde kilit taşında değerli arkadaşlar şu ana kadar toplamda işte çamura ayağını bastırmayacağız artık köylümüzün dediği kilit taşında toplamda şu ana kadar 252 köyümüzde kilit taşının tamamen yapılmış olarak hizmet vermekteyiz. Büyük bir kısmı da toplam 759 köyünde yaklaşık 250'si kadarı da 260'ı kadarı da kısmi bölgelerinde kilit taşı olan köy meydanlarında gibi daha çok vatandaşın toplu halde bulunduğu yerlerde de kısmi olarak da kilit taşı yapılmış bulunmaktadır.
Çorum İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Ömer Arslan, Özel İdare'nin yaptığı çalışmaların desteklenmesinin ve çalışmalara olumlu bakılmasının başarılarının en büyük sırrı olduğunu dile getirerek performanslarını Çorum'un belirlediğini söyledi. Çorum'un fiziki sıralamaya bakıldığında 20. büyük il olarak görüldüğünü ve en fazla köyü olan iller arasında 3. sırada yer aldığını kaydetti.
Fiziki olarak sıralamaya baktığımızda Türkiye'deki coğrafyamızda 20. büyük il olarak görünmekte ve köyler itibariyle, köy sayısı itibariyle En fazla köyü olan iller hangileridir diye baktığımızda yine 3. sırada olduğunu görüyoruz. Köy sayısı itibariyle mahallelerini de dikkate aldığımızda 759 köyün mahalleleriyle birlikte nokta olarak yerleşim olarak 1250'yi bulduğunu ve tanımını yaptığımız bu fiziksel büyüklüğü karşımızda büyük bir fiziki alan var ve biz bu fiziki alana hizmet götürmek üzere odaklandık. Bir durum tespiti yapıyorum. Planlarımız, programlarımız, mali tablolarımız, karar organımız, İl Genel Meclisimiz, başta Sayın Valimiz, yereldeki tüm dinamikler, milletvekillerimizin tamamı bu büyük fiziksel büyüklüğü dikkate almak suretiyle performans programlarımızı, 5 yıllık stratejik planlarımızı buna göre oluşturduk. Sayın İl Başkanımız biraz önce ifade ettiler. Mevcut kaynaklarımızla yolumuza devam ederken içme suyuyla ilgili rakamları konuştuk ve köylerimizin tamamı şebekeli içme suyuna kavuştu. Peki ihtiyaç yok mu? Bundan sonra elbette ihtiyaç var. Mevcut sistemleri, altyapıları iyileştirmeye dönük çalışmalar yapıyoruz.